Niggas in the front where you at? Say what? Niggas in the back.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Block Launcher'sız bir şekilde nasıl mod indirdiğini göstereceğim. Bir kere bir tane kullanmıştım, Master for Minecraft diye bir tane uygulama. Şimdiki adı Mcpe dl yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunun Google'da sitesi var arkadaşlar ama Google'daki çok karma karışık. Bu daha kolay, hem de orada Block Launcher'la indirilenler var. Karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Orada ama daha fazla mod var çünkü Block Launcher'lılar da olduğu için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada normal mod, set, maps, texture packs, skin packs, serverler diye yerler var arkadaşlar. Mods'a tıklayalım, addons diyelim arkadaşlar. Buradan istediğiniz şeyi arayabilirsiniz arkadaşlar. Ama arkadaşlar addons dedik. Şu ilk çıkanı bir bakalım. Bedrock Optimize. Arkadaşlar çok basit bir şekilde gördüğünüz gibi modun resimlerine de bakabilirsiniz. Videosunu falan her şeyi. Arkadaşlar mesela modu yüklediniz olmadı. Arkadaşlar şeye bakın. Burada şeyi açık etmeniz lazım arkadaşlar. Deneysel oyunu kullana basın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şey yapıyormuş. Bir deneyelim. Arkadaşlar bazı modlar olmazsa o modun sıkıntısıdır. Çoğu mod oluyor, ben yani 40-50 tane mod denedim.
İsteyenler oyun alışverişi için babasının kartını kullanmaz.
Oluyor. Reklam geliyor arkadaşlar.
Çünkü Kosta'da online alışverişler kolayca yapılır.
Reklamdan sonra arkadaşlar şimdi arkadaşlar bu yüklendi. Buna tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Arkadaşlar burada seçenekler geliyor. Bunlar buradan diğeri tıklayıp siz de Minecraft çıkması bulabilirsiniz. Arkadaşlar şuradan Minecraft var. İlk başta sizde şurada sonda olacak. Ben de ilk başta arkadaşlar Minecraft'a bastım mı Minecraft'a giriyor ve mod direkt aktif oluyor arkadaşlar. Aktif oluyor arkadaşlar, yükleniyor. Sonra siz aktif ettiğimde işliyor mod. Bazı modlar olmazsa dediğim gibi deneysel oyunu kullana basın. Ya da function yazın konuşma bölümüne. Yan çizgi koyup function yazın ve orada zaten komutlar çıkıyor arkadaşlar. Modla ilgili. Daha çok Minecraft'ta mod ile ilgili istiyorsanız arkadaşlar bir 100 like falan gelirse 5-6 tane atarım arkadaşlar.
Açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi içerik aktarıldı yazıyor. Arkadaşlar şimdi ayarlara giriyoruz. Arkadaşlar ayarlara girince modlar global kaynaklarda değilse dünya kuruyorken orada kaynak paketleri falan var. Orada şu an bak arkadaşlar gördüğünüz gibi 33 tane mod yazıyor ama depolamaya girdim mi kaynak paketleri dedim 35 yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle olabiliyor. Sizde de öyle olursa anlayın ki dünya oluştururken gireceksiniz. Gördüğünüz gibi şu. Ben gördüğünüz gibi ben bayağı mod yüklemiştim. Hepsini oradan yükledim arkadaşlar. Önceki bölümde hepsini derken 3 tanesini ben önceki bölümde Master for Minecraft'tan yüklemiştim. Kaynak paketleri yükleniyor dedi arkadaşlar. Arkadaşlar oradan skin bilirsiniz. Toplu bir şekilde indiriliyor. Güzel oluyor öyle. Onu da indirirsiniz. Denerseniz sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar bu her sürümü gördüğünüz gibi Bedrock nasıl oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi değişti. Sunucu munucu da geldi. Ama girilmiyor. Gördüğünüz gibi değişti her şey. Arkadaşlar buradan şuna karaktere nasıl giriyoruz ya? Nasıl gireceğiz lan karaktere? Arkadaşlar karaktere giremiyoruz. Bu ne biçim oldu? Arkadaşlar bilirsiniz ki çok karışık bir şey. Arkadaşlar profilden karaktere giriyoruz. Gördüğünüz gibi ben buradan skin pack de yüklemiştim. Gördüğünüz gibi bu şey bayrak da şuna bak. Gördüğünüz gibi alın diye bastım mı gördüğünüz gibi böyle karakterlerim var. 3 tane şöyle içinden girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle internetiniz oldu mu tarz marz da yapabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bizden bu kadar. Diğer Minecraft'ta mod yapma bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.